Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Hiç iyi değiliz Ceyda'm, Ceyda'cığım, Ceyda Hanımcığım, Ceyda ablacığım diyenleri duyuyorum. Maalesef ki. Maalesef ki 2022 yılı gerçekten kötü bir yıldı. Hani benim yaşımda olanlar, bana yakın olanlar bilirler ki bu kadar zor bir dönem hiç geçirmedik. Belki geçirdik ya çok çocuktuk ya çok gençtik, böyle kanımız hızlı akıyordu, fark etmedik. Ama zor bir dönem, zor bir dönem. Çok ağır enerjisi olan bir dönem geçiriyoruz. Ya sabır diyoruz. Ocak ayına kadar hafifleyecek inşallah. Ocaktan sonra Mart ayında da inşallah daha, tabii doğum haritalarınız burada çok önemli. Bazılarınız çok büyük sıkıntılar yaşadılar. Kimisi aşkla çok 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 büyük yaşadı. Olmadı. Kimi gerçekten paradan artık boğuldu. Ben ne yapacağım? Bu kadar borcumu nasıl ödeyeceğim? Ben evime nasıl bakacağım? Nasıl geçineceğim diye böyle psikolojiyi birçoğunuz bozdunuz. Biliyorum. Ama şunu bilmenizi isterim. Bakın ben bir ilişki danışmanı, evlilik terapisti, NLP uzmanı ve genelini topladığımızda bir yaşam koçuyum. Ve tabii ki astrolojik bilgilerim var. Bu mesleği yapabilmek için astrolojik bilgiye gerçekten ihtiyacımız var. Neden mi? Şimdi herkes doğum haritasına göre yaşıyor. Maalesef ki ne yaparsak yapalım, ne edersek edelim. Şimdi astrolog arkadaşlarımız, bu işi uzman olarak sadece astrolojiye çalışan arkadaşlarımız var. Ben tabii daha kapsamlı çalışıyorum. Onları ben ayakta kutluyorum ve tebrik ediyorum. Astroloji bizi korkutmak için değil. Bakın burada bir şey yapılacak, burada bir olay olacak. Daha hafif atlatmanız için önceden söyleyip tedbir almanız için var. Peki başımıza gelecekse engel olabilir miyiz? Bir olacağı ya da ölmüşe tabii ki çare yoktur ama şöyle bir şey var. Ölüm haricindeki her şeyi daha hafif atlatmak gibi bir şansımız var. Ama ölüme geldiği zaman Rabbim defteri kapattı ve bu dünyada iletişimi kestiyse hiçbirimiz itiraz etme hakkına sahip değiliz. Alıp gideceğiz bohçamızı. Bohçamızda ne? Ne götüreceğiz? Günahları ve sevapları. Onun haricinde her şey burada kalacak. Her şey bu dünyada kalacak. Arabamız, evimiz, her şey burada kalacak. Bizimle gidecek olan şey sadece ruhumuz. Bedenimizi toprağa koyacaklar, ruh çıkacak ve ruhumuz orada bu dünyada ne yapmışsak böyle bohça gibi bohçamızı açacaklar ve orada iyilik yapmışsak iyiliklerle, güzellik yapmışsak da güzellikle sınavlarımızı, ceza, burada sınav verdik, orada cezayı çekeceğiz. O yüzden ben hep şunu söylüyorum.
Hiçbir şey için birbirinizi kırmayın, üzmeyin. Bakın çok kez uyarmama rağmen lütfen kimseyi eleştirmeyin dememe rağmen lütfen iki kişi oturuyorsunuz. Bakın çok iyi dinleyin baştan sona kadar lütfen. İki kişi oturuyorsunuz. Konuştuğunuz mevzu üçüncü bir kişi olmasın. Bakın ben bundan arındım. Şimdi benim her evde vardır. Kız kardeşimle ya da kız kardeşimle yan yana geldiğimiz zaman genelde ay şöyle olmuş, böyle olmuş, böyle olmuş. İşte birinin dedikodu anlamında değil de konuşmak. Bakın ben onları bıraktığım günden beri çok huzurlu, mutlu ve çok yol kat ettim. Ben beni ilgilendiriyorum. Çünkü birine bakmazsanız onun nasıl yaşadığını görmüyorsunuz. Kendinize bakacaksınız. Kendinizle ilgileneceksiniz. İki kişi yan yana geldiniz. Asla üçüncü bir kişiyi konuşmayacaksınız. Bakın en büyük kayıpları burada veriyorsunuz. En büyük kayıpları burada veriyorsunuz. Ne dedik her zaman? Buradan konuştuğunuz buraya otomatikmen kaydoluyor ve ay neyi kınadıysam başıma geldi mevzusunu maalesef ki yaşıyorsunuz. Bir kere onu bırakacağız. Ve sonrasında da bakın Satürn baş öğretmen biliyorsunuz. Burcunuzda Satürn denk gelmişse ki şu an doğum haritalarınızı bilmiyorum. Satürn nedir? Baş öğretmen, öğretici. Ne yapıyor? Bir dönem serbestiz. Satürn yok burcumuzda ya da üstümüzde, karşımızda, yanımızda. Belki karşımızdan bize denk geliyor. Belki arkadan geliyor, önden geliyor, tam tepeden geliyor Satürn. İşte bakın. Bunların hiçbiri yok. Satürn hiçbir tarafımızda yok. Sağımızda, solumuzda hiçbir tarafımızda Satürn yok. Her dilediğimiz gibi yaşıyoruz. Kırıyoruz, incitiyoruz, coşuyoruz, geziyoruz. Her istediğimizi yapıyoruz. Satürn geliyor. Stop. Dur diyor. İyi ki geliyor bak. Stop diyor. Geliyor. Diyor ki hadi bakalım şimdi otur bir kendini bir değerlendir. Bak her şeyi yaptın. Müsaade ettim. Geldim. Ben seni öyle herkese ezdirmem. Ben öyle senin herkese kırmana izin vermem. Ben öyle haram yemene müsaade etmem. Seni de düşünüyorum. Diğer insanları da düşünüyorum. Hadi bakalım burada kendini bir düşün bakalım diyor. Orada gerçekten bilinçli ve akıllı bir insansan Satürn denk gelip de nereden zorlanıyorsun? Parada zorlanıyorsun diyelim. Çok iyi kazanıyordun, bir anda kazanamadın. İşin vardı, yok oldu. Veya kazandığın para gerçekten artık evini geçindiremiyorsun, borçlarını ödeyemiyorsun. Bu dönem sıkıştın sıkıştın, yani Satürn'ün geldiğinde diyorum. Şu an Satürn haritalarınızı bilmiyorum. İşte orada hemen şunu düşüneceksin. Haram mı yedim? İstemeden birinin parasını mı aldım? Can yakarak mı paraydı? Birinin ağladığı bir para beni güldürdü mü?
Neden başıma bu geldiği hemen kendinde çözeceksin. Karşıyı suçlamana, karşıdaki insanı bir bırakın, bir atın. Kendinize bir çalışın. Bak oradan yapmış olabilirsiniz, yapmış olabilirim. Hepimiz insanız ve hatalarımız var. Hatam yok diyenin hatası var. Yalan söylemiyorum diyen yalan söyler. Olabilir. Stop dedi Satürn. Orada bir düşünün. Nerede hatam var? Kul hakkımı yedim. Birimi ağlattım. Ne yaptım? Neden? Evet. Kul kulu affetmiyor da Rabbim her kulunu affediyor. Hemen direkt otomatikmen orada bir tövbe edeceksiniz. Tövbe, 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 tövbe. Satürn'ün burcunuzda olduğu zamanlar sürekli tövbe edeceksiniz. Bol sadaka vereceksiniz. Ve kimin kalbini kırdıysanız öyle kabadayılık yok. Satürn size kabadayılık yaptırmaz. Gideceksiniz. Büyüksünüz, küçüksünüz hiç fark etmez. Canı gönülden hakkını bana helal et diyeceksiniz. Hakkını bana helal 3 kez o canı yürekten böyle onu duyacaksınız kendi kulaklarınızla ki karşıda gerçekten edecek. En sevdiğiniz olabilir, en yakınınız olabilir, kim olursa olsun birbirinizle helalleşeceksiniz. Satürn'ün olduğu zaman tövbenizi edeceksiniz. Konu kapandı. Satürn yavaş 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 gidiyor. Açmaya başlıyor. Bunları yaptıktan sonra ama. Bunları yapmadan kusura bakmayın. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yok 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 yok. Gidiyor yavaş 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 helallik aldınız. Tövbenizi ettiniz. Arındınız. Bir daha yapmayacağım dediniz ve Satürn gitti. Terk etti burcunuzu. Evet, önünüz yine açık. Siz eğer ki Satürn'de ya hiç bunları önemsemediniz, kırdığınız kalplerden helallik almadınız, Rabbimden tövbe etmediniz, Rabbimin karşısına geçip ellerinizi açıp ya da tövbe ettiniz, helallik aldınız ama yine aynı insansınız. Nasılsa kurtuldum, gitti. Ay birden para kazanmaya başladım. Ay aşk hayatım düzeldi. Ay evimde huzur geldi diye der. Çünkü Satürn yok. Yine siz orada aynı hataları yaparsanız bir dakika, Satürn geri geliyor. Satürn öyle gidince yıllarca aylarca bir daha gelmemezlik yapmıyor, kusura bakmayın. Yine geliyor. Bu sefer 2 kat. İlkinde hafiften atlatmıştın. Bu sefer tamamen kökten parayı kesiyor. Tamamen aşk hayatını bitiriyor. Of, evde çocuklarımla çok iyi anlaşıyorduk ya da annemle babamla çok iyi anlaşıyorduk ya da iş arkadaşlarımla çok iyi anlaşıyordum. Ne oluyor bana? Boğulma derecesine geliyorsunuz. İşte sonuçlar bu sevgili hatunlarım, sevgili beyler. Şu anda karşımda kimler var bilemiyorum ama lütfen haritalarınıza hakim olun. Her zaman güzel yaşayın bakın. Her zaman güzel yaşayın ki Satürn ne zaman geleceğinizi siz bir astrolog değilsiniz. İşin uzmanı değilsiniz, bilemezsiniz. Satürn geldiğinde de ne zaman geliyor, ne zaman gidiyor bunları bilemezsiniz. Normal birisiniz. O yüzden her an, her dakika Lütfen güzel yaşamaya çalışın. Mutlu olmak istiyorsanız mutlu edeceksiniz. Gülmek istiyorsanız güldüreceksiniz. Huzur istiyorsanız insanlara huzur vereceksiniz ki siz bunların hepsini paket halinde yaşayabilmeniz için. Öyle ben kötülüğü yapayım ama kendimi çok iyi göreyim. Bak kendimi çok iyi göreyim. Kırayım kalbi. Hiç o lafı etmedi bile. Etti gibi ben sırf daha insanlara üstün görünmek için iftira edeyim. Yalan söyleyeyim. Erkeğim kadına seni seviyorum canım evleneceğiz diyeyim bırakıp gideyim. Ya da kadınım erkeğin malına mülküne tenezzül edeyim. Sırf bakın sevgili hatunlar, sizler için de söylüyorum. Duygularınızdan emin olmadığınız hiçbir adamın bir TL'sine tenezzül etmeyin. Bırakın, açlıktan kimse ölmemiş. Rabbim elinizden tutar, erkek tutmasın. Erkek tutmasın. Kocanız olduğu zaman sonuna kadar para yiyin. Sonuna kadar para yiyin. Ama çakalın, çukalın herhangi birinin bakın başınıza belaları bundan alıyorsunuz. Sevginizden emin olmadığınız, evet ben bununla hayat kurabilirim demediğiniz hiçbir erkeğin bir TL'sine dahi tenezzül etmeyin. Etmeyin kardeşim. Ama evlisin, kocam mecbur alacak. Bakın size çok güzel bir şey söylemek istiyorum. Benim bir arkadaşım var. Bana göre iyi yani. Çok da samimi olmam çünkü yaşam tarzını çok beğenmiyorum. Burayı çok iyi dinlemenizi rica ediyorum. Bakın hayatın o gün ne garip olduğunu çözdüm. Bu beyefendi bu. Her gün içen biri. Her gün içen biri. Şimdi 20 yaşındaki bir insanın bir arabası olsun, ev olsun diyemeyiz. Daha yeni yeni anne baba bağımsızlığına çıkmıştır. 25'te yavaş yavaş işe atılır. Anadan babadan kalmadıysa kendinin olamaz. Yavaş yavaş 30'a geldiği zaman arabasını almıştır. 35'e geldiği zaman hem arabası vardır hem de evini almıştır. Şu anki ekonomide anlatmıyorum. Şu an kimse bir şey alamaz. Öncekilerden anlatıyorum. Şimdi 40 yaşına gelmiş, 45 yaşına gelmiş, 50 yaşına gelmiş bir insanın bu hayatta bir dikili ağacı yoksa o adamdan kaçın. Kaçın. Çünkü bakın eskiden asgari ücretle bile insanlar hem ev geçindiriyor hem de ev alıp ev taksiti ödeyen binlerce vatandaşımız var. Eskiden araba almak da çok basitti. Ev almak ne olur? Yemenden, hafiften bir gezmenden kısıtlıyordun, bir ev sahibi oluyordun, araba sahibi oluyordun. Şu an evinizi geçindiriyorsanız şükredin, şu andan bahsetmiyorum. Bundan 1-2 yıl öncesinden, 5 yıl öncesinden, 10 yıl öncesinden bahsediyorum. Şimdi 40 yaşına, 45, 50, 55 yaşına gelmiş bir adamın bu hayatta Dikili bir ağacı yoksa o adamdan kaçın. Çünkü boş biridir. Boş. Şimdi bir arkadaşım var. Yine söylüyorum. Hiç her gün içen bir adam. Aldığı son kuruşa kadar içkiye veriyor. Bu hayatta hiçbir şeyi yok. Allah korusun yine dostumuz, sevdiğimiz bir arkadaşımız başına bir şey gelse cebinden bir TL çıkmaz. Çünkü akşama kadar kazandığını sabaha kadar alkol veriyor. O adam WhatsApp durumuna ne yazmış biliyor musun? Hani böyle ben çok anlamam. Kalıcı kalıyor ya hani böyle durum üstte gözüküyor. Doğruyu bulana kadar devam diye. Böyle bu hayatta bir dikili ağacı olmayan, her gün alkole para verip günlük alkole veren bir adam nasıl bir doğru bir kadın arıyor sizce? Şimdi bu doğru ararsa doğru ona göre kim acaba? Her gün alkol alan bir kadın mı?